Merhaba sevgili arkadaşlar. Soru çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde kanalın ismini de değiştirdim. Artık Piksel Hoca şeklinde devam ediyoruz. Bugün de sizlere divan edebiyatı ile alakalı sorular hazırladım. Daha çok divan edebiyatı eser içerikleriyle alakalı 10 adet soru mevcut. Şimdi bunlara bakalım. İlk sorumuz ile başlıyoruz. Türk Edebiyatı'nda ilk hikaye yazarı olarak bilinen Felekname'nin yazarı aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Aynı zamanda Türk Edebiyatı'nda ilk defa mahlas kullanan isim olan Gülşehri'ye aittir bu eser. Felekname isimli eser bildiğiniz üzere ilk mahlas kullanan, aynı zamanda burada da belirttik, ilk hikaye yazarı olarak karşımıza çıkan Gülşehri'ye aittir. İkinci sorumuza geçiyoruz. Mantıkut Tayr ile alakalı verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan seçeneği soruyor sevgili arkadaşlar. Soru köklerini ne yapıyoruz? Doğru okuyoruz. Kuşların dili anlamına gelen bu eser mesnevi nazım şekliyle kaleme alınmıştır. A şıkkımız doğru. Mantıkut Tayr isimli eser kuşların dili anlamına gelir ve mesnevi nazım şekliyle yazılır. Gülşehri tarafından 14. yüzyılda yazılmıştır. Evet, bu şıkkımız da doğru olarak kabul ediliyor. Alegorik yani yerinel bir eserdir. Kuşların dili anlamına gelen Mantıkut Tayr tabii ki alegorik bir eser, yani sembolik bir eser. Bu da doğru. Gülşenname olarak da bilinir. Evet, bu şıkkımız da doğru. Aynı zamanda Mantıkut Tayr'ın ne yapıyoruz? Özelliklerini bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. Mevlana'nın aynı adlı eserinin tercümesidir demişiz E şıkkımızda. Bakın bu yanlış. Neden? Çünkü Mevlana'nın aynı adlı eserinin değil, Feridun Attar'ın aynı adlı eserinin tercümesidir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım.
İskendername adlı eserde Makedonyalı Büyük İskender'in Doğu ülkelerine yaptığı seferleri ve fetihleri efsaneleştirerek anlatan divan edebiyatı sanatçısı kimdir? Yani İskendername adlı eserin kısaca içeriğini vermiş. Bizden diyor ki İskendername adlı eser kime aittir diyor. Bu eserimizde C şıkkında bulunan Ahmedi'ye aittir. Geçelim dördüncü sorumuza. Türk Edebiyatı'nın ilk fable örneği sorulmuş bu sorumuzda. Sevgili arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın ilk fable örneği Şeyhi tarafından kaleme alınan, öküzlerdeki boynuza sahip olmayı uman bir eşeğin kulağından ve kuyruğundan olma hikayesini anlatan Harname adlı eser ile karşımıza çıkar. Cevabımız B şıkkı. Şimdi 5. sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Hayriye, klasik dönemdeki nasihatname türünün edebiyatımızdaki bilinen en başarılı örneği olarak tanınmıştır. Yukarıdaki bilgileri verilen eseri kim kaleme almıştır? Hayriye, Nabi'nin oğlu Hayrullah'a öğüt vermek amacıyla yazmış olduğu bir eserdir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Şimdi 6. sorumuza bakalım. Gazavatname türünde yazılmış mensur bir eser olup 4. Mehmet'in 1671'de yaptığı ve sefere Musahip Mustafa Paşa ile birlikte Nabi'nin de katıldığı Lehistan yani Polonya seferini, bu sefer sırasında Kamaniçe Kalesi'nin alınışını anlatır demişiz. Bizden bu eseri soruyor. Bu eserin ismini soruyor. Zaten Kamaniçe dedik. Bakın kopyayı da vermişiz. Cevabımız E şıkkında bulunan Fetihname-i Kamaniçe olacak. Geçiyoruz 7. sorumuza. Nabi'nin hac ziyareti sırasındaki yolculuk izlenimlerini konu edinir. Edebiyatımızın seyahatname türü örneklerindendir. Eser, Nabi'nin hac ziyaretinden 5 yıl sonra 1683 tarihinde yazılmıştır. Nabi, bu eserinde İstanbul'dan Hicaz'a gidinceye kadar gezip gördüğü bütün şehirleri anlatır. Yine eserin içeriğini vermişiz, yazarını vermişiz. Dolayısıyla yazarı verdiğimiz için ne yaptık? Bengübade'yi eledik çünkü Bengübade Fuzuli'ye ait. Bu şıklar arasında kalmış olmamız gerekiyor. Fetihname-i Kamaniçe'yi daha az önce çözdük. Ne dedik? Hayriye hakkında da oğlu Hayrullah için yazmış olduğu nasihatname türünde bir eserdir dedik. Geriye ne kaldı? Hayrabat ve Tuhfetül Harameyn. Cevabımız D şıkkında bulunan Tuhfetül Harameyn sevgili arkadaşlar.
Geçiyoruz 8. sorumuza. Ahmedi tarafından yazılan Mesnevi'nin konusu meyhanede bulunan 8 telli sazın yani tambur, ud, cenk, kopuz, yaturgan, rebap, kunurgura gibi çalgıların birbiriyle tartışmaları ve her birinin kendisini üstün görüp benlik davası gütmesidir. Yine Ahmedi tarafından yazıldığını belirtmişiz. Eserin içeriğini belirtmişiz. Cevabımız telli sazlar münazarası olacak. Adından da anlaşılacağı üzere burada 8 telli sazın demişiz. Açıklamamızı yapmışız. En uygun olan şık zaten D şıkkında bulunan telli sazlar münazarası. 8. sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Ahmedi tarafından yazılan Mesnevi'nin konusu meyhanede bulunan 8 telli sazın yani tambur, ud, çenk, kopuz, yaturgan, rebap, kangura gibi çalgıların birbiriyle tartışmaları ve her birinin kendisini üstün görüp benlik davası gütmesidir demişiz. Sorumuzda Ahmedi tarafından yazıldığını belirtmişiz. Eserin içeriğine de yer vermişiz. Adından da anlaşılacağı üzere 8 telli sazın diyor. Burada en mantıklısı D şıkkında bulunan telli sazlar münazarası olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. 9. sorumuz çok kolay. Hangisi Nabi'ye aittir? Burada belki bilmediğiniz Mihnet Keşan olabilir. Mihnet Keşan Keçecizade İzzet Molla'ya ait. Mantıkut Tayr'ı zaten söyledik. Gülşehriye, Hayrabat Nabi'ye, Harname Şeyhiye, Egeriye ne kalıyor sevgili arkadaşlar? Zaten soruda Nabi'ye aittir demişiz. Hayrabat. Şimdi 10. sorumuz ile dersimizi noktalayalım. Afyonla şarabın karşılaştırılarak şarabın üstün tutulduğu eser hangisidir? Bu eser alegorik bir eserdir. Yani sembolik bir eserdir. Afyon ile şarap karşılaştırılıyor ve şarap burada üstün tutuluyor. Bu eserimizde Bengü Bade, Fuzuli'ye ait olan bir eserdir. Aynı zamanda Rind Zahid de Fuzuli'ye ait bir eserdir. O da önemli bir eser. Divan Edebiyatı eser özetleri videomuzda hepsine yer verdik. O videomuzu izlerseniz sizin için çok faydalı olur sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda o videomuzun PDF belgesi de oldukça etkilidir. O PDF'yi de indirip mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi Instagram'dan bana hala PDF soran var. Nasıl indirebilirim? Videoların açıklama kısmına tıklıyorsunuz. Açıklama kısmında bulunan linke bastığınız zaman zaten PDF karşınıza açılıyor. Dilerseniz onu indirebilirsiniz, dilerseniz çıktı alabilirsiniz. Artık size kalmış sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.